Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Seren Serengil'den üzücü haber geldi. Seren Serengil çok pişman olduğunu, kilo vermeyi durduramadığını söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Zayıf olma uğruna geçirdiği ameliyatlar sonrası 70 kilodan 46 kiloya düşen sunucu Seren Serengil, kilo vermemi durduramıyoruz diyerek yaşadığı zorlukları anlattı. Sıkıntılı günler geçiren Serengil, günde 8 öğün beslendiğini ancak rahatsızlığından dolayı sürekli tuvalete çıktığını, bunun için de bünyesinde vitamin barınmadığını söyledi. Geçirdiği mide küçültme ve gastrik bypass ameliyatından sonra 70 kilodan 46 kiloya düşen Serengil yeni bir tedaviye başladı. Serengil ani kilo kaybı nedeniyle yaşadığı sağlık sorunlarına karşı haftanın 3 günü hastanede yatarak serum alacak. Seren Serengil yaşadıklarını ve tedavi sürecini anlattı. Kilo vermemi durduramıyoruz. Çünkü sürekli bir ishali var. Devamlı. Sabahtan akşama kadar tuvalete çıkıyorsunuz. Gece belki 5-6 kere uyanıyorum. Gün boyunca en az 7-8 kere tuvalete taşınıyorum. Günde 8 öğün falan ve her öğünümde de ana yemek kadar yemek yiyorum. Fakat midede durmuyor ve emilim yapmıyor. Direkt ince bağırsağa gittiği için besinler çıkıyor ve gidiyor. Maalesef bunu yaşıyorum dedi. Bağırsak bağlatma ameliyatı oldum. 6 yıl önce mide küçültme ameliyatı oldum. Çok güzel geçti. Sağlıklı bir şekilde kilomu verdim. Fakat ondan sonra çocuk yapma kararı aldık eşimle. Ben o zaman hormon tedavisi gördüm ve 5-10 kilo aldım. Alınca ve ondan sonra da çocuğu kaybedince bir bunalım yaşadım. Ve 15 kilonun üzerine 1-6 kilo daha aldım. 20 kiloyu almış oldum geriye. O sırada televizyona başlamak gerekiyordu. Her gün ekrandaydım. Panikledim daha fazla kilo alacağım diye. Bu sefer gastrik bypass yani bağırsağı bağlatma ameliyatı oldum. Çok pişmanım. Hastane bir doktoru suçluyorum. Tamamen kendi öz irademle gittim, benim kararımdı. Çok yanlış bir karar verdim. Seren Serengil hiç kimseden şikayetçi olmadığını belirterek şöyle devam etti. Yetişkin bir insanım. Benim bunu yaptırmamam gerekiyordu başta. Vitamin de almadım. Belki vitaminlerimi de düzenli kullanmalıydım. 8 yaşımdan beri su içmiyorum. Amacım çıkıp birilerini suçlamak filan değil. Yaptırmasaydım yani aklı başında insanım değil mi? İnanın şu anda zayıflığımın tadını hiç çıkaramıyorum. O kadar halsizim. Bakalım seruma daha yeni başladık. Bu ilk haftam. Haftanın 3 günü hastaneye yatacağım dedi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhabalar.